Şimdi Resulullah'ın hayatımızdaki yeri nedir? Bir defa kul olarak ona baktığımız zaman kulluğu en doruk noktada Canab-ı Peygamber Efendimiz'de görüyoruz. Zaten insanların dünyaya geliş maksadı da Allah'a kul olmasıdır. Yani kul olmak için biz geldik. Şimdi insanların çeşitli vazifeleri var. Daha doğrusu birçok vazifesi var. Bunlar ehemmiyet sırasına göre ele alındığında bakıyoruz ki kulluk birinci sırada. Yani bizim sadece dünyaya gelişimiz kulluğa bağlı. Ve diğer vazifeleri bu kulluğun içerisinde bir şubedir. Evet, insanlara insanların yardım etmesi, insanların hayvanlara yardım etmesi, hayvanlara iyi bakması, etrafıyla etbaıyla iyi geçinmesi, fakiri fukarayı gözetmesi. Hülasa bunun çok çeşitleri var. Sayarız bütün bu vazifeleri. Ama bunlar, bu vazifelerin tamamı kulluk kavramının bir şubesi durumundadır. Tamamını ele aldığımız zaman has bir, iyi bir kul olmanın bir sınıfına girer. Mesela iyi bir aile hayatı, güzel bir cemiyet hayatı, çok mükemmel bir çevre hayatı, ne bileyim, canlı mahlukatından cansızına kadar her şeyle insanın alakasını kurmak ve onu Allah rızasına endeksleyerek hayatı tamamlamak, işte o kulluğun bir şubesi oluyor. Şimdi bizim bu yolda elbette ki kulluğu kusursuz anlayan ve hayatına geçiren bir örneğe ihtiyacımız var ki o kulluğu tam uygulayalım, hayatımıza geçirelim. İşte Peygamber Efendimiz'de biz bunun en güzel, en doruk noktada kemal mertebelerini görüyoruz. Yani bir kul nasıl olmalıdır? Baktığımız zaman o şablon hemen önümüze çıkıyor. Yani kulluk örneği, Allah'ın sevgilisi kulluk örneğidir. Şimdi <clears throat> tabii kulluk örnekleri o zaman insanın aldığı her nefesinden son anına kadar yaşadığı hayatının bütün safhaları, sahneleri onun içerisine giriyor. Onun içine girmeyen hiçbir zaman da olmuyor. Şimdi bazen insan kaba idrak olarak diyebiliyor ki işte senede bir ay oruç tutmak.
İşte günde 5 vakit namaz kılmak. Mümkünse iktidarı yerinde, mali gücü yerindeyse hac etmek ömründe bir defa. Hülasa zekatını vermek gibi İslam'ın şartları o kulluk kavramının tamamını oluşturmuyor. Bizim bu dediğimiz çerçeveden, pencereden olaya baktığınız zaman çok daha geniş bir alem, bir ufuk önünüze açılıyor. Yani hayatın tamamı kulluktur. Neden? Peygamber öyle yaşadı da ondan. Allah'ın sevgilisinin hiçbir anı yok ki o hali kulluk halinden ari olsun. O münasebetlerde, o tavırlarda, yani aile içerisindeki efendime söyleyeyim durumu, hali, reisliği, efendim o da Allah'a kulluk babında. Efendim Hazreti Ayşe, diğer annelerimizde olan hukuku, onlarla sohbet etmesi, onlarla oynaması, onlarla yarışması. Yani nereden bakarsanız bakın. Düşüncesinden, tefekküründen, eğlenmesine kadar, efendim gülmesine kadar, sükunetine kadar her şey o aile bütünlüğü içerisinde sırf Allah'a kul olmak içindir. Yani ben nasıl bir insan olayım ki Allah benden razı olsun? İşte ailesi içerisinde bu hukukun tamamını çok rahat görüyoruz. O bakımdan da Müslüman kendisine en tatlı örneği peygamberde bulması lazım. Yani peygamberin dışında bir örnek olursa onu doğruya getirmez, taşımaz. Onun için Cenab-ı Hak üsvetün hasene buyuruyor. Onda güzel örnekler var. İnsanın hatırına gelir ki bu örnek acaba nedir? İstisnası var mı bunun? Eğer Cenab-ı Hak Kur'an'ın bazı ayetlerinde buyurmuş olsaydı ki Muhammed'imi siz şu kadar örnek alın, bu kadar almayın. O zaman biz diyecektik ki peygambere bakacağız ama hayatımızın tamamını kuşatan, çevreleyen, onu içine alan bir düşünce tarzına gerek yok. Niye? Allah çünkü burada istisna kıldı bu halleri. Kur'an'a baktığımız zaman hiçbir halimiz onun halinin dışında olmamasının gerektiğini yine bizatihi Cenab-ı Hak beyan ediyor. Ona itaat edin diyor. <clears throat> Çok enteresandır. Edi'ullah ve edi'ur Resul. Bak bana itaat edeceksiniz diyor. Ondan sonra kime? Resulüme.
Beni seveceksiniz, arkasından kimi seveceksiniz? Muhammed'imi seveceksiniz. Şimdi o kadar Allah ile beraber olmuş ki Allah zaten onu zatının bu tabiri şey görün, belki biraz ifrat olacak ama sanki zatının bir gölgesi mesabesinde Cenab-ı Hak Muhammed'ine nazar ediyor, öyle bakıyor. Hazreti Adem Sefiyullah Efendimiz beni Muhammed'inin hatırı için affeyle diye niyaz ettiğinde nereden biliyorsun? Beni sen cennette halk ettiğinde şehadet cümlesinde bir sen bir de o vardı diyor. Ella ilahe illallah ve enne Muhammeden abduhu ve resulü. Cennetin kapısında bunlar mevcuttu. Anladım ki en çok onu seviyorsun. Evet, zahira benim sülbümden gelecek ama hakikatte biz onun maneviyatından bir parçayız. Yani o bile efendim Cebeli Rahmet'e, Rahmet Dağı'nda Allah'ın mağfiretinden istifade ederken Resulullah'ı vesile kılarak Allah'tan efendim rahmet dilemiştir. Şimdi böyle bir insan. Onun için şunu demek istiyorum. Yani hayatımızın hiçbir sahası yok ki ondan ayrı olsun ve o hayatın parçasını onsuz biz değerlendirelim, oraya girmesin. Ona bakmayalım, onu ölçü almayalım. Aldığımız nefesten verdiğimiz nefese kadar. Bu ticaret olabilir. Ya canım peygamberdir, onun işi insanları Allah'a taşımaktır. Ticarette ne işi var? <clears throat> Cenab-ı Vacibül Vücud öyle kerem sahibi ki onu ticarette de bir noktaya taşımış. Doruk noktaya taşımış. Hiç ticareti bilmediği halde Hazreti Hatice validemizle birlikte ortaklık, affedersiniz, onunla birlikte iş yapıyor. Öyle oluyor ki ticareti hiç bilmeyen insan öyle muazzam bir kar getiriyor Hazreti Ayşe'ye, Hatice'ye şaşırıyor, Allah Allah. Biz bugüne kadar çok insan koyduk bu kervanın başına ama hiçbiri Muhammed kadar bana verimli bir netice getiremedi. Ve dürüst bir netice getiremedi. Pürüzsüz bir netice getiremedi. Ticareti hem çok temiz hem çok verimli. Bir manada bereketli de diyebiliriz. Şimdi ticari yöne de bakıyorsunuz. Olayı efendim bu. Şimdi Peygamberimizin hayatımızdaki yeri deyince olmayan tarafını düşünmek mümkün değil. İzah edebildim mi?